Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz, sefa getirdiniz arkadaşlar. Evet, bugün günlerden cuma ve biz alışverişe gidiyoruz. Ama bugünkü alışverişimiz, şöyle söyleyeyim size, bedava olacak. Nasıl bedava olacak? Geçen gün biliyorsunuz ki alışverişe gitmiştim Türk marketine. Ve Türk marketinde bir çekiliş vardı. Ben de yani bana çıkmaz dedim açıkçası. Ama şansımı denedim. Yaptığım alışverişi fişin arkasına ismimi ve telefon numaramı bıraktım ve kutuya attım. <laughs> Ve ömrümde, gerçekten ömrümde ilk defa bir şey kazandım. Yani yaptığım market alışverişinin fiyatı komple, mesela atıyorum ben 78 euro küsürlük bir alışveriş yapmıştım. O şekilde tam 78 euro, tam ne kadar alışveriş yaptıysam o bedava olacak bana. Yani bedava alışverişe gidiyorum açıkçası ve oraya da telefon açtım. Dedim böyle böyle hani bir tarihi var mı, bir geçerliliği var mı, böyle böyle bana çıkmış diye şey yaptım. Çünkü Facebook'ta canlı yayın açmış kendileri. Oradan bütün kazananların isimlerini açıkladılar. Müşterilere çektirdiler, yani canlı yayın olarak onu yüklemişler. Biz de şimdi oraya gidiyoruz. Telefon açtım ve acaba çekime müsaade verirler mi vermezler mi diye de kendilerinden müsaade istedim. Kendisi de tabii ki de çok memnun oluruz diye bir geri dönüş yaptı bana. Yani şimdi oraya gidiyoruz. Bakalım neler alacağız. Bu arada Özgür de eve geldi. Bugün erkenci saat 12'de işi bırakmış. Çıkmış gelmiş. Bu arada market tam olarak nerede, ismi cismi nedir diye soracak olursanız Serina Frischmarkt olarak geçiyor. Wels'te, Wels'in girişinde, Leina'nın tam karşısında. Linz, Wels, Grieskirchen civarından izleyenlerimiz çok biliyorum. O yüzden eğer ki şey yaparsanız zaten girişini falan çekeceğim size. Adresi de aşağıya büyük bir ihtimalle sabitlerim. Oradan tam olarak yerini bulabilirsiniz. Bu şimdi yanlış da anlaşılmasın, kesin sana sponsor oldular falan filan değil arkadaşlar. Gerçekten kendi paramla ödediğim bir şey. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Leina'nın tam karşısı. Ben markete geldim, az önce bahsettiğim gibi çekilişi kazandığım için şimdi kardeşim bana çekiliş hediyemi verecek ve ben bedava alışveriş yapacağım bugün. Biraz kendisi sizlere kendisinden, marketten bahsetsin. Kendisine bırakıyorum sözü.
Biz Serina Market olarak Avusturya Wels eyaletindeyiz, Oberösterreich'te.
Evet, yaklaşık tam bir senedir marketimiz açık. Devamlı olarak ayda bir defa kesinlikle çekiliş yapıyoruz bu şekilde. Müşterilerimiz alışverişini yapıyor. Fişin arkasına ismi ve numarasını yazıyor. Kutuya atıyorlar ve kazanabiliyorlar. Zeynep Hanım şu an kazandı. Yaptığı alışverişin tamamını çek olarak geri iade ediyoruz. Tekrardan bedavaya alışveriş yapacak.
Çok teşekkür ederim.
Aynı zamanda Facebook'tan, Instagram'dan bayağı aktifteyiz.
Adres.
Takip edebilirsiniz. Bekliyoruz. Adresimiz Hans-Sack-Straße 96 4600 Wels. Direkt ana yol üzerinde Lerner Market'in karşısındayız. Geniş bir park alanımız var. Devamlı indirimlerimiz, günlük indirimlerimiz oluyor tabii ki. Herkesi bekliyoruz diyelim. Size takdim edeyim ben. Rica ederim. Tekrar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada her şey var. Hamdiye su geçen gün Mert bunlardan almış. Burada da gördüğünüz gibi 2.55. Ondan sonra burada indirimler var. Ketçaplar mesela 55 cent, 55 cent'e düşmüş. Tat ketçap gördüğünüz üzere. Yufkalar var. Yufkalar 1.22. Ondan sonra topraklar var.
Orada
Kombineler var. Üçlü 2 euro 11 cent. Şöyle bir bakalım. Evet, 1.44. Bulaşık makinesi tableti diyor. 30 adet. Evet, görüyorsunuz burada nohutlar var. Bakın içli köftelik 85 cent arkadaşlar. Özgür bak burada var hurmalar. Fiyatı neymiş? 3.33.
kaç tane var içinde?
Bu bayağı büyük.
Tamam.
1 kilo.
Tamam.
1 kilo 3.33. Bu da.
Yaprak var.
Evet.
Tokater var.
Babam getirdi yaprak, o yüzden lazım değil şu anda. Evet, turşular var gördüğünüz üzere.
Ne? Sen 5
Ece domates salçası 85 cent.
Bu mu? Bu değil. Bu Mert.
Ece. Evet, bu tarafı da var. Bu dış tarafı da arkadaşlar. İçeri girdiğimiz zaman daha fazla ürünle tabii ki de karşılayacağız. Karpuz gelmiş. Evet, ıspanaklar 1.75. Evet, baklavalar var.
Koyacağım.
3.77. Güllaç var. 3.33. Evet, sırma gazozlar 1.99. Bu şimdi içeri geçtik. İçeride neler var? Şöyle göstereyim. Domatesler. Evet, maydanoz alacağız. Şöyle bir demet. Bir demeti 1 euroymuş.
Evet, %60 yeşil. Şu %60 yazıyor mu üzerinde?
Yazıyor Zeynep. İki tane alayım.
Bakın 3.66 görüyorsunuz.
İki tane alayım o zaman.
Süt diyarı da var. Var. Bakın zeytinler.
Buldum ben.
Ne buldun sen?
Ben bunu buldum.
Evet. Helva almış. Sade mi aldın? Tahin helva.
Şeyli mi alayım? Antep mi? Nasıl istiyor?
Fark etmez. Evet, bir tane kaşar alalım. Hangisinden alalım? 2.49 Pınar. Evet, bakın şu yufkaları göstereceğim size. Şu yufkalardan geldiğiniz zaman mutlaka alın. Çünkü evet annem, çok güzel yufkalar.
Anne bak. Bu berber değil. Bakayım neymiş o?
Evet, her şey, aradığınız her şey var. Yani.
Dur sana.
Evet arkadaşlar, Özgür Türk sucuğunu keşfetti.
Ben buldum anne.
Fiyatı 6.99.
Kayseri.
Anne bak ben buldum.
Kayseri sucuğu.
Anne ben buldum bunu.
Tamam annem, aferin.
Anne bak ne buldum ben.
Ne?
Anne biliyorum bakıyorum işte. Bu ne?
Elma var.
Elma mı?
Vişne.
İncirler olana kadar. Alır mı? Yiyecek mi? Sever mi? Yiyecek mi?
İstemiyorum.
Şey var.
Neyler olana kadar?
İncirler.
<laughs> Condensed milk. Bakın bunu her yerde arıyorum. Burada mesela bakın kahve makineleri var. Hem de Türkiye'de olan kahve makinalarından. Fiyatı da 89 euro. Yani aradığınız her şey var. Mesela bakın güveç var şurada. Bardakların fiyatı 3.49. Bakın şöyle bardaklar var. Tek tek alabilirsiniz. Çay kaşıkları var, bıçaklar var. Kek kalıpları var. Şöyle. Bakın Flex.
Hı hı.
Burada 195 euro.
Normalde 200.
Normalde 249 euro her yerde. Daha bile pahalı. Evet arkadaşlar, bingolar 3.33'e düşmüş. Ben bir tane alacağım. Çünkü çok güzel kokuyor. Şöyle çorbalara gidelim.
Tamam, gideceğiz. Gelin bakalım.
Gel. Oğuzhan Metehan.
Ben bir tane alacağım.
Evet.
Ne?
Bakın Kräutersahne, bundan bir tane alayım. Ondan sonra ne var? Kartoffelgratin var. Adana köfte, sucuk köfte, makarna sosu, tavuk harcı. Bir dakika, nişasta. Nişasta. Bir tane nişasta alalım.
Onu başlar mı? Ay ben uçam.
Ben limonata bulamadım. Evet. Burada içecekler var. Mesela sırma şişe gördüğünüz gibi. Evet, çeşit çeşit içecekler var. Mango, banana, orijinal.
Sana, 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 sana.
Kızılay, Uludağ. Gel bakalım. Evet, ekmekler bitmiş.
Abi ya.
Alacağınız mı pide? Var.
Abi bak ne var?
Ha.
Şöyle zeytinyağlı.
Al.
Evet.
Bakın Arkonem buradan aldım. Bu mesela kuru ciltler besleyici krem demiş. Pomili çocuk diyor. Saç ve vücut.
Aldık ya.
Ha, Dalin bile var burada bakın. Pomili 5-4 lira.
Böyle.
Ne kullanıyorsunuz Özgür Bey?
Zeytinyağlı. Bir deneyim ya, alayım. Saçlarım dökülüyor ya. Kaç para? 2.74. Tamam.
Bakın burada Türkiye'de olan bütün şampuanlar var. Zaten Türkiye'den gelmiş hepsi. Çünkü üstünde hepsi Türkçe yazıyor. Evet benim.
Anne bak, anne bak.
Bakın burada porçöz var. Şimdi ben bunları almaya kalksam Özgür var ya, beni halleder. Evet, burada tuzlular var.
Bak. Gayet de uygun yani.
Lay's, evet, evet.
Evet arkadaşlar, biz tabii ki bedava alışverişe gelsek bile <laughs> para bırakmadan gönlümüz rahat etmez. Ama yine de bunca alışverişe evde göster. Onları içeri al. Bunca alışverişe kaç ödedik Özgür? 99.
102 euro.
102 euro.
77 8'in çık.
Yani 23 lira para ödedik kendi cebimizden. Onun dışında 78 eurosu şey, bence de iyi.
Ya bence iyi.
Eve gidince neler aldığımızı zaten sizlerle paylaşacağım.
Allah'tan araba yani antrenmanlı torbalar çok yani.
<laughs> Ama şu bingolar gerçekten çok güzel kokuyor.
Çok iyi oldu. Onlar evimizin eksiğiydi.
Evet, ben bir çamaşır...
Çok eksiğiydi yani. Onlar acayip eksik bizim bingolarımız.
<laughs> Şu yufkalar çok iyi ama.
Çok güzel. Oo,
Yani <laughs> ne yaptıysam bu hiçbir yerde yok.
oo hiçbir şey yok. Hiçbir yerde yok.
<laughs> Ama o gerçekten bir yerde yok.
Ya nasıl yok?
Karamel vallahi yok. O hiçbir yerde yok.
Bak barbun.
Evet, Özgür neyle yıkanıyor?
Barbun.
Hacı Şakir'le. Neyle yıkanıyorsunuz?
Saçlarım dökülüyor.
<laughs> Sabunla daha mı iyi?
Besler sabun. Aslında şampuan hikaye en iyi saç yıkama şeyi sabun.
He.
Eskiler bedavaya kullanmamış yeşil sabunları.
He.
Şeyleri. Yani.
Evet, Özgür profesör konuştu.
Tabii Profesör Doçent Haşim tut. Onu niye aldın eline? Koyacağız arabaya buraya zaten bırak. Evet. Zeynep, ünlü Zeynep, YouTuber Zeynep. Alışveriş. Gene zarar, gene zarar.
Yine zarar.
Yani zarar yani.
<laughs> Ama bak fazla zarar yapmadım.
Daha ne yapacağım be?
23 lira.
Hadi koy.
Bak 100 liralık alışveriş yap.
Fiş lazım mı gene? <laughs> Vereceksin mi?
Yok, çekiliş yok şu anda.
Evet, tamam, çekilişleri kollayalım. Tamam.
<laughs> Bunu?
Ha oradaymış lan araba. Dur.
Bunu? Evet canlar. Alışverişimizi yaptık. Sucuk falan almadım çünkü evde var daha sucuk ve gerçekten yani Özgür bile dediyse 100 liraya bunca şey uygun diye artık gerisini siz düşünün. Mesela ıspanaklar normal fiyatı Lidl'da falan olsun 2,5'tan aşağı yok. 1,79'du ıspanaklar ve Lidl'a gelen ıspanakların aynısı. Yani eve gidince detaylı zaten göstereceğim size neler aldım. Yani çekemediğim çok şeyler oldu. Bu arada zaten müzik koymuş da olabilirim. Çünkü radyo çalıyordu ve telif olmasın diye radyoya tabii ki de oraya müzik eklemem gerekiyor. Konuşmalar hafif alttan gelecektir diye düşünüyorum. Bunun için lütfen kusuruma bakmayın. Çünkü dediğim gibi müzik biraz sıkıntı olduğu için sanatçıların büyük bir ihtimal oraya telifli olmasın diye müzik ekleyeceğim. Ama gördüğünüz üzere bayağı kocaman bir yer yani. Zaten o komple bir şey zaten, dışarısı ayrı, içerisi ayrı.
Gerçekten çok büyük bir yer. Dışarıda ayrı sebzeleri var. İçeride ayrı sebzeleri tekrardan var. Bayağı güzel yani. Bu arada sizleri de böyle biraz dolaştırmış oldum. Tabii ki gönül rahatlığıyla dolaştırmış oldum. Çünkü çekim yaptığımı bildikleri için böyle çekinerek şey yapmıyorsunuz. Rahat rahat çekim yapabiliyorsunuz. Öbür türlü acaba izin verirler miydi, vermezler miydi? Hani çekim yapıyorsunuz ama öyle rahat rahat yapamıyorsunuz. Bunun için de sevgili kardeşimin adını sormadım. <laughs> O yüzden kusura bakmasın. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Bize müsaade verdiği için ve gerçekten her ay bir kere yapıyorlarmış. Eğer yakınlardaysanız kesinlikle uğramanızı tavsiye ederiz. Gerçekten bana çıkmaz demeyin. Ben dedim. <laughs> Ben dedim ve bana çıktı. Hayret edilecek bir şekilde diyorum ya, ömrümde ilk defa gerçekten bir şey kazandım. O da yani bana çıkmaz diyerek attım yani. Çünkü böyle şeylerde pek şansım yok. Ama öyle. Neyse, birazdan görüşürüz. Biz eve geldik. Şimdi neler aldığımı size göstereceğim. Hepsini buraya koydum. Şöyle bir göstereyim size. Şimdi tek tek göstereceğim. Özgür al beni almış bir tane. Ondan sonra iki tane pide aldık. Pideler gerçekten çok taze. Ben bir tane Kräutersahne aldım. Şöyle tavuk için. Bir tane domates çorbası, hanıma, mercimek, tarhana, bir de sebze almış Özgür. Çorbaları Özgür aldı. Ondan sonra bir tane Hacı Şakir duş sabunu aldı Özgür. Daha çok köpük <laughs> yazıyor üzerine, bakalım. Sabunla yıkanacakmış artık. Bir tane makarna, bir tane şu gofretlerden almışlar. Şu yufkaları çok beğendim. Gerçekten o kadar taze ki sanki yufkacıdan, Türkiye'den taze alırsınız ya. O şekilde 2 adet aldım bu sefer. Geçen denemek için almıştım. Bu sefer 2 tane aldım. Özgür 2 tane kahvaltı seti almış. Bunun içerisinde bir tane tel, örgü, bir de dil peyniri varmış. Şu şekilde 2 adet bunlardan. Milchschnitte almışlar. Bir tane bu 1 kiloydu. Zaten gördünüz orada da fiyatlarını sizlere çektim. Şöyle 1 kiloluk hurma. Tekrar bir makarna. 3 tane kabak. Ondan sonra börülce. 2 adet Lay's chips, bir tane gazoz, bir tane kaşar peyniri. Bu gerçekten, hani orada da söyledim ama bu gerçekten burada yok yani, satılmıyor. Hiçbir markette yok. Hatta bu da başka bir yazı yazıyor. Bilmiyorum artık Rusça mı neyce bu bilmiyorum ama bu tarafında Almanca yazıyor. Bu condensed milk'ler gerçekten yok.
Bunu karamel yapabiliyorsunuz. Hatta birlikte yapacağız tahminen. Ondan sonra kaşar peyniri dediğim gibi, sivri biber. Özgür sucuk aldı. Türk sucuğu. Gerçek Kayseri sucuğuymuş. Bir tane bu neydi? Bakla. Baklaydı sanırım. Evet, bakla. Ondan sonra 2 adet peynir. Bir tane bingo. Çok güzel kokuyor. 2 adet ıspanak. Bir demet maydanoz. Bir demet siz söyleyin.
Tarhana.
Dereotu.
Dereotu.
Ondan sonra bir tane salam, bir tane pastırma. Daha sonrasında Özgür tahin helva aldı. Bir tane çoko krem. Oğuzhan bir tane sütlü salep aldı. Şu üçlü setlerden aldık. Acı sos varmış, yakan sos varmış içerisinde. Bu kadar. Bu buradaki gördüğünüz şeyler tam kaç tuttu? 99 mu?
103.
103 euro tuttu. 78'ini kazanmıştım zaten. 23 liraya bu kadar alışveriş yaptık. Gerçekten buradan kendilerini, bizleri büyük bir ihtimal izliyorlardır. Çok teşekkür ederiz. Yani durum böyle. Market alışverişimiz bu şekildeydi. Bugünlük bizden bu kadar olsun. Bu videoyu sadece market olarak yükleyeceğim için bu videoyu burada sonlandırıyorum. Eğer videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.